Ortak bölenlerinin en büyüğü 1 olan tam sayılara aralarında asal sayılar diyoruz. Yani şöyle de diyebiliriz. Birden başka ortak böleni olmayan birden büyük sayılar arasında asaldır. Yani iki sayı arasında asalsa birden başka ortak böleni yoktur. Örneğin 4 ile 15 en büyük ortak böleni 1 olduğundan aralarında asal olacaktır. Burada şuna dikkat edelim. 4 ile 9 aralarında asal sayılarsa birini paya diğerini paydaya yazdığım zaman elde ettiğim kesir en sade haldedir. Bu durumda 4 bölü 9 kesri artık sadeleştirilemez. A ve B aralarında asal birer doğal sayı olduğuna göre A artı B kaçtır diye sormuş. Bakın bunu A bölü B eşittir 5 bölü 2 şeklinde yazarsam çaprazlama çarptığımda 2A eşit 5B'yi sağlıyor. A ve B aralarında asalsa bakın burada da kesrimiz en sade halde 5 ve 2 de arasında asal. Dolayısıyla mecburen A'nın 5, B'nin 2 olması gerekir. Bu durumda A artı B 7 olacaktır. X bölü Y eşit 5 bölü 2 eşitliğini sağlayan birçok X, Y ikilisi vardır. 10 bölü 4, 15 bölü 6 gibi. Ancak X ile Y aralarında asal birer doğal sayı olduğu söylendiğinde X'in ve Y'nin tek değeri vardır. Bu da X'in 5, Y'nin 2 olmasıdır. Bir doğal sayıyı tam olarak bölen asal sayılara o sayının asal bölenleri denir. 18 sayısının asal bölenlerini bulmak istiyoruz. 18 sayısını bölen sayılara bakalım. 1 18'i bölüyor. 2, 3, 6, 9 ve 18. Bunlar 18 sayısının pozitif bölenleridir. Bunların içerisinde 2 ve 3 asal olduğundan bunlar da 18'in asal bölenleri olacaktır. Bir çarpma işleminde çarptığımız sayılara çarpan demiştik. Dolayısıyla 18'in asal çarpanları 2 ve 3 olacaktır. A, B, C birbirinden farklı asal sayılar. M, N, K pozitif tam sayılar olmak üzere A sayısını bu şekilde çarpanlara ayırabiliyorsak bu ifade A pozitif tam sayısının asal çarpanlara ayrılmış biçimidir. Burada A, B ve C asal sayılar ve A pozitif tam sayısının asal çarpanları olacaktır.
60 sayısını asal sayıların çarpımı şeklinde yazacağız. En küçük asal sayıdan başlıyoruz arkadaşlar bölmeye. 2'ye tam bölünebildiği için 2'ye böldüm 30. Tekrar 2'ye bölünebiliyor. Sonra ne geliyor? 3 ve 5. 60 sayısını 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazdığımda asal çarpanlara ayırmış oluyorum. 60 sayısını 2 çarpı 30 biçiminde yazabiliriz. Fakat bu asal çarpanlara ayırmak demek değildir. Çünkü 30 asal sayı değildir. Sayının asal çarpanlarına ayrılmış olması için üslü çarpanların tabanının asal sayı olması gerekiyor. Yani bakın 2, 3 ve 5 asal. Dolayısıyla 60'ın asal çarpanları nedir? 2, 3 ve 5'tir. Bu sayıda bir çizgi çekip tek tek 2'ye böldük şu, 2'ye böldük şu demeye kalkarsak işin içinden çıkamayız. Bu sayıyı nasıl yazabilirim arkadaşlar? 39 çarpı 10 üzeri kaç tane sıfır varsa 5 şeklinde yazabilirim. Şimdi 39 demek 3 çarpı 13 demek. 10 2 çarpı 5 olduğuna göre bunu da tabi şöyle yazabilirim. Her birinin ayrı ayrı 5. kuvvetini alırsam 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 5. Bakın 3 asal, 13 asal, 2 asal, 5 asal. Kaç tane asal çarpanı vardır diyor. Toplam 4 tane asal çarpanı olduğunu görüyoruz. X ve Y birer pozitif tam sayı demiş. Y kare eşit 180 çarpı x olduğuna göre x artı y'nin en küçük değeri soruluyor. Önce 180 sayısını asal çarpanlarına bir ayıralım. 2'ye böldüm 90, 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 180 demek 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 demek. Bununla x'in çarpımının da y kare olmasını istiyoruz. Şimdi y kare şeklinde yazabilmemiz, yani tam kare bir ifade elde edebilmemiz için çarpanların her birinin kuvvetinin 2 olması yeterli. Mesela 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 2 nedir? 3 çarpı 5 çarpı 7'nin karesidir. Dolayısıyla 2'nin karesi var, 3'ün karesi var. Buraya bir 5 yazarsak sol taraf 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in karesi, yani istediğimiz şekilde olur. O da 2 çarpı 3 çarpı 5'in karesi demektir. Y ne oluyor arkadaşlar?
30 oluyor. X de 5 oluyor. Dolayısıyla cevap 35 olacaktır. Mesela burada da bu eşitliği sağlayan en küçük m sayısı 3 üzeri 1'dir. Neden? Çünkü 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 6, yani 3 üzeri 6 da 3 üzeri 3'ün karesi olduğundan dolayı, yani kuvvetlerin 2 olması durumunda tam kare ifade elde etmiş oluyorum. Burada da arkadaşlar mesela n üzeri 4'lü bir ifade elde edeceksem kuvvetlerin 4'ün katı olması lazım. 2 üzeri 2 var. M içerisinde bir 2 üzeri 2 olmalı. 3 üzeri 5 var. 3 üzeri 3 olmalı. Çünkü 3 üzeri 5 ile 3 üzeri 3'ün çarpımı 3 üzeri 8, 4'ün katı olduğundan. Ve bir de 5 olmalı. 5 üzeri 4 çarpanı gelmesi için. Biraz önce 18 sayısının pozitif bölenlerini tek tek yazmıştık. 1, 2, 3, 6, 9 ve 18. 18'i tam olarak böler. Bunlara biz 18'in pozitif bölenleri diyoruz. Fakat büyük sayıların pozitif bölenlerini burada yaptığımız gibi tek tek belirlememiz bazen mümkün olmaz. Bunun için bir kural vereceğiz. Şimdi onu gösterelim. A, B, C birbirinden farklı asal sayılar ve M, N, K pozitif tam sayılar olmak üzere bir sayıyı önce asal çarpanlarına ayırıyorum. Daha sonra kuvvetlerin birer fazlasını çarpıyorum. İşte bu bize sayının pozitif bölen sayısını vermiş oluyor. 3900 sayısının kaç tane pozitif tam sayı böleni olduğunu bulalım. 39 çarpı 100 şeklinde yazarsam 39 3 çarpı 13 yüzde 2'nin karesi çarpı 5'in karesi şeklinde asal çarpanlara ayrılmış oluyor. Bakın bunların hepsi asal sayı. 3 ve 13'ün kuvveti 1. Kuvvetlerin birer fazlasını çarptığım zaman bu bana pozitif bölen sayısını verecek. Dolayısıyla bu işlemi yaptığım zaman cevabı 36 olarak buluyorum. 36 pozitif bölen sayısı oluyor. 60'ın pozitif tam sayı bölenleri ile negatif tam sayı bölenleri sayısını bulalım demiş. Bunun için önce 60'ı asal çarpanlara ayırıyorum. 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 60 sayısı 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5'tir. 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 olacaktır. Kuvvetlerin birer fazlasını Çarptığım zaman bu bana neyi veriyor? Pozitif bölen sayısını veriyor. O da 12 tane pozitif bölen sayısı var. 60'ın pozitif bölenlerini üşenmeden yazalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, hepsi de 60'ı bölüyor. 6, 9 olmaz. 10, 12, 15, 20, 30 ve 60 mı? Bakın toplam 12 tane. Bunlar 60'ın pozitif bölenleri. Bunların eksi işaretlisini alırsam eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4. Bunlar da arkadaşlar 60'ın negatif bölenleri olmaz mı? O zaman şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. 60'ın pozitif bölen sayısı kadar negatif böleni var. Yani bir sayının pozitif bölen sayısı negatif bölen sayısına eşittir. Hatta buradan şöyle bir sonucu da bulmuş oluyorum. Bir sayının pozitif bölenleriyle negatif bölenlerinin toplamı ne olur? Toplarken hepsi birbirini götürdüğünden dolayı 0 olur. Demek ki bir A sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin toplama işlemine göre tersi olan sayılar da negatif tam sayı bölenleridir. Bir tam sayının tam sayı bölenlerinin toplamı 0'dır. 50'yi asal çarpanlarına ayırırsak 2 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 2'dir. Üstlerin birer fazlasını çarptığım zaman pozitif bölen sayısını buluyorum. Bir o kadar da negatif bölen sayısı var. Dolayısıyla 50 sayısının tam sayı bölenlerinin sayısı 2 tane pozitif bölen sayısı diyebilirim. O da 12 tanedir. 3 basamaklı 4 ile tam bölünebilen en küçük doğal sayının tam sayı bölenlerinin sayısı soruluyor. 3 basamaklı en küçük 4'ün katı olan tam sayı 100'dür. 100 10'un karesidir. O da 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 şeklinde çarpanlarına ayrılır. Üstlerin bir fazlasını çarptığım zaman bu bana pozitif bölen sayısını verir. Yani 9 tane pozitif böleni vardır. Tam sayı bölenleri sayısı da pozitif bölenlerin sayısının 2 katı olduğundan 18 olacaktır.
N pozitif tam sayı demiş. Bir sayı var. 70 tane tam sayı böleni varsa n kaçtır diye soruyor. Şimdi ben bunu nasıl asal çarpanlarına ayırırım? Bu sayı 4 çarpı 10 üzeri n değil midir? O da 2 üzeri 2 çarpı, bu da 2 çarpı 5'in n'inci kuvveti. Yani 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri n çarpı 5 üzeri n. Tabanı aynı olanlarda üstleri topluyorum çarparken. Ve bu şekilde asal çarpanlarını ayırmış oluyorum. Üstlerin bir fazlası n artı 2 artı 1'den n artı 3. Bunları çarptığım zaman pozitif bölen sayısını veriyor. Tam sayı bölenleri dediği için bunun iki katı kadar tam sayı böleni var. Oradan ben n artı 3 çarpı n artı 1'i 35 olarak buluyorum. 5 kere 7 35. Yani n artı 1'in 5 olması için n yerine 4 yazarsam, n yerine 4 yazdığım zaman burası da 7 oluyor zaten. Demek ki n sayısının 4 olması gerekiyormuş. Bir A sayısının tam sayı bölenleri sayısından asal bölenleri çıkarılırsa A sayısının asal olmayan bölenleri sayısı bulunur. Mesela 60 sayısını biz nasıl çarpanlarına ayırmıştık? 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5. Şimdi burada kaç tane pozitif bölen sayısı vardı 60'ın? 3 çarpı 2 çarpı 2 12. Bir o kadar da negatif böleni var. Tüm bölenleri sayısı dolayısıyla 24. Bunlar içerisinden 3 tanesi asal böleni olduğundan dolayı asal olmayan bölen sayısı nedir? 24 eksi 3 yani 21'dir. A ile B aralarında asal sayılardır. A bölü B eşit 12 bölü 4 olduğuna göre A kare kaçtır diye sormuş. Şimdi bir kesri en sade haline dönüştürdüğüm zaman arasında asal olduğundan 12'yi 2'ye böldüm 6, 14'ü 2'ye böldüm 7. 6 ve 7 arasında asal bakın en sade halinde. Dolayısıyla buradan A'nın 6, B'nin de 7 olması gerekir. A kareyi sorduğuna göre cevap 36'dır. A ile B aralarında asal birer doğal sayı demiş. Önce verilen eşitlikte içler dışlar çarpımı yaparsam 4A artı 4B eşittir 25b eksi 5a'dan a'ları bir tarafa, b'leri bir tarafa toplarsam 9a eşittir 21b ve buradan a bölü b'yi 21 bölü 9 olarak bulurum. Bunu da 3'e böldüm 7, 3'e böldüm 3. En sade haline dönüştürdüğümde a ve b arasında asal dediğinden dolayı a 7, b de 3 olacaktır. Bu durumda a çarpı b 21'dir. Rakamları aralarında asal 3 basamaklı en büyük doğal sayı. Rakamlarına 9, 8 ve 7 dersem 9, 8, 7 birden başka ortak böleni olmadığından aralarında asaldır. Rakamları toplamını sorduğuna göre o da 24 olacaktır. Burada da arkadaşlar bakın birbirine yakın olan sayıları birbiri cinsinden yazacağım. N artı 2 faktöriyeli n artı 2 çarpı n artı 1 faktöriyel şeklinde yazıyorum. N eksi 2 faktöriyeli de n eksi 2 çarpı n eksi 3 faktöriyel şeklinde yazarsam n artı 1 faktöriyel çarpı n eksi 3 faktöriyel. Bakın n eksi 3 faktöriyeller ve n artı 1 faktöriyeller birbirini götürdüğünde n artı 2 ile n eksi 2'nin çarpımı n kare eksi 4 olacaktır. 9 faktöriyel artı 11 faktöriyel toplamı hangisiyle tam olarak bölünebilir demiş. 11 faktöriyeli nasıl yazabilirim? 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Bunu da 9 faktöriyel parantezine aldığım zaman 1 artı 110 olacaktır. Yani 9 faktöriyel çarpı 111 demektir. 111'de 3 çarpı 37 olduğundan bu çarpımın içinde 11 yok. 13 yok, 17 yok, 19 yok. Bunlar asal sayılar zaten ama 37 var. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. X ve Y birer doğal sayı ve bir eşitlik verilmiş. X artı Y en az kaçtır diye soruyor. Burada direkt içler dışlar çarpımı yapabiliriz. 31 tane x faktöriyel eşittir x faktöriyel artı y faktöriyel. 31 tane x faktöriyel eksi x faktöriyel 30 tane x faktöriyel eşit y faktöriyel olur. Bunu da nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Y faktöriyel bölü x faktöriyel eşit 30 şeklinde yazabiliriz.
Bakın burada da y yerine 6 verirsem 6 faktöriyel, x yerine de 4 verirsem 4 faktöriyel. Bakın ne oluyor? 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel 30 olmuyor mu? Demek ki y 6, x 4 olduğu zaman, yani x artı y 10 olduğunda bu eşitlik sağlanıyor ve x artı y en az 10 oluyor. A'nın pozitif tam sayı olduğunu söylemiş. Bu ifadeyi nasıl yazabilirim? 25a bölü a 25 artı 36 bölü a şeklinde yazabilirim. Yani bize aslında neyi soruyor? 36'nın pozitif bölen sayısını soruyor. O da 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde asal çarpanlarına ayrıldığından üstlerin birer fazlasını çarptığımda 9, 36'nın pozitif bölen sayısıdır. S sayısının 28 tane tam sayı böleni varmış. Bunu asal çarpanlarına ayırmak demek 2 çarpı 3 üzeri 2x şeklinde yazmak demek. Birer fazlasını alıyorum kuvvetlerin. 2 çarpı 2x artı 1. Bu pozitif bölen sayısını veriyor. Bunun iki katı kadar tam sayı böleni olması gerekiyor. Oradan 2x artı 1 7'den 2x eşittir 6'dan x'i 3 olarak buluyoruz. 6 üzeri 2n sayısını nasıl asal çarpanlarına ayırırız? 2 üzeri 2n çarpı 3 üzeri 2n şeklinde yazarak. Üstlerin birer fazlasını çarptığım zaman 2n artı 1 çarpı 2n artı 1, 2n artı 1'in karesidir. Bu da pozitif bölen sayısı, yani 625'miş. Neyin karesi 625'tir? 25'in. Eksi 25 alamam çünkü. Buradan 2n eşit 24'ten n'i 12 olarak buluyorum.